İlk olarak sizlere reçel çeşitlerini göstereyim. bir kilogramlık reçeller indirime girmiş. Fiyatları da yüz beş liradan doksan liraya indi. Ve toz tarçınlar da indirimde. Bunlar da yetmiş beş gram, fiyatları da yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi iki liraya indi. Bir de çörek otları indirime girmiş. yetmiş beş gramlık fiyatları on yedi liradan on iki liraya indi. Burada da Şafak markasının iki yüz elli gramlık pudra şekerleri var. Bunların fiyatı da yirmi üç lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa indi. Ve iki yüz gramlık mısır nişastaları. Fiyatları on dört liradan on bir liraya indi. Burada ise beş yüz gramlık mısır unları var. Fiyatları da yirmi bir liradan on yedi lira yetmiş beş kuruşa indi. Konserve ürünlere bakalım. Burada barbunya plakiler var. dört yüz gram ve fiyatları otuz altı lira elli kuruştan otuz liraya indi. Hemen yan tarafında da tane mısır konservesi var. üç yüz kırk gram, fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa indi. Burada da altı yüz yetmiş gramlık kornişon turşuları var. Fiyatı da altmış altı lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruşa indi. Soğuk dolap ürünlerine bakalım. Burada etsiz çiğ köfteler var. bir kilogram ve fiyatları elli dokuz liradan kırk yedi lira elli kuruşa indi. Yan tarafında da üç yüz seksen dört gramlık çiğ köfteler var. Bunların içinde sosları da var. Fiyatları da yirmi dokuz liradan yirmi beş liraya indi. Ve Rus salataları iki yüz elli gramlık fiyatları yirmi sekiz liradan yirmi dört liraya indi. Bu tarafta ise Besel markasının kase margarinleri var. iki yüz elli gram, bir de şöyle bir çeşidi var. Fiyatları da altmış beş liradan kırk sekiz lira yetmiş beş kuruşa indi. Bir de Sana markasının paket margarinleri indirimde. Bunların fiyatı da kırk beş liradan yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruşa indi. Burada da Ekmecik markasının sandviç ekmekleri var. İçerisinde yedi adet var. Fiyatları ise elli sekiz lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruşa indi. Sole markasının bir litrelik ayçiçek yağları da indirime girdi. Fiyatları ise yüz iki lira elli kuruştan doksan iki lira elli kuruşa indi. Bakliyatlardaki indirimlere bakalım. Burada Efsane markasının ekonomik pilavlık pirinçleri var. iki buçuk kilogram, fiyatı da yüz yirmi dokuz liradan yüz on dokuz liraya indi. Şunu da göstereyim. Bunlar da erişte. beş yüz gramlık paketlerde ve fiyatları da otuz iki lira elli kuruştan yirmi yedi lira elli kuruşa indi. Ve Sabah markasının bir kilogramlık kuru fasulyeleri. bir kilogram fiyatı da altmış yedi lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruşa indi. Ve bir de yeşil mercimekler indirimde, yine bir kilogram, fiyatları ise altmış yedi lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruşa indi. Burada ise kakaolu buğday ve mısır gevrekleri var. Bunlar da dört yüz elli gram ve fiyatları da altmış üç lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruşa indi. Bu da bir marketlere ait olan bir markanın salepleri. Şöyle tekli olarak satılıyor. Fiyatları da beş lira yetmiş beş kuruştan dört lira elli kuruşa indi. Atıştırmalık ürünlerdeki indirimlere bakıyoruz. Burada muzlu kaplamalı kekler var. Fiyatları da altı lira yetmiş beş kuruş.
Bir de şöyle bir kek var. Eti top kek. Meyveli ve fiyatları on bir lira elli kuruştan dokuz lira elli kuruşa indi. Etinero kakaolu bisküviler. Üçlü paket fiyatları yetmiş iki liradan elli üç lira elli kuruşa indi. Eti markasının bebek bisküvileri de indirime girmiş. Bunlar da bir kilogram. Fiyatları ise yüz yetmiş dokuz liradan yüz otuz dokuz liraya indi. Ve Eti Benimo çikolatalı bisküvi paket fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi iki lira yetmiş beş kuruşa indi. Burada da Yurdum markasının bezelye konserveleri var. sekiz yüz otuz gram fiyatları ise kırk dört lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruşa indi. Ayrıca iki tane peynir çeşidi de indirimde. Burada Aknaz markasının dilimli tost peynirleri var. Tam yağlı ve beş yüz gram fiyatı da yüz yetmiş beş liradan yüz kırk dokuz liraya indi. Bir de Aknaz ve Bimvezir markasının tam yağlı kaşar peynirleri indirimde. beş yüz gram ve fiyatı da yüz seksen iki liradan yüz elli beş liraya indi. Videonun ilk başlarında çiğ köftelerdeki indirimleri göstermiştim. Ayrıca dürüm çiğ köftelerde indirimde. Fiyatları da on dokuz liradan on dört lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve Kalve markasının sos çeşitleri. Ranch sos ve cheddar soslar indirimde. Fiyatları da doksan dokuz lira elli kuruştan altmış dokuz lira elli kuruşa indi. Burada ise Komili markasının natural sızma zeytinyağları var. bir litrelik zeytinyağları fiyatları da üç yüz yirmi beş liradan iki yüz doksan liraya indi.